Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Şöyle güzel bir kahve falıyla karşınızdayım. Bakalım falımızda neler çıkmış. Evet. Bakın şurada yüreğiniz kabarmış. Bir laf duymuş, bir laf bir söz duymuşsunuz. Gene kendinizi kapatmışsınız gene. Bak burada yollar var. O kadar çok yollar var ki bunlar iş yolları. Evet. Ufak tefek önemsiz önemsiz laflar, sözler var. Bak çok temiz kapılar açık. Bak burada güzel haberler geliyor. Peş peşe gelecek güzel haberler var. Yani şöyle, evet hanenizin içinde sıkıntılar var. Ama etraftaki insanlar da hep sıkıntılı. Yani kiminle konuşsanız hep size böyle sıkıntılarını anlatıyor. İşte geçinemediğini, maddi zorluklarından falan bahsediyor. Evet sizin de sıkıntılarınız var. Sizin de maddi zorluklarınız var. Ama nedense siz bunlar kadar zorlanmayıp sanki bu kötü günleri daha kolay atlatacaksınız. Yani siz daha aydınlıkta çıkmışsınız. Bak burada çok güzel balık. Yani böyle tamam çok büyük kısmetler, hemen çok büyük kısmetler gelmiyor. Ama ufak ufak ve temiz kısmetler geliyor. Ve siz hiç yani böyle tam daraldım dediğiniz anda sanki böyle bir gizli bir el yardımınıza koşar gibi hep size destekler. Hep bir yerlerden para geliyor, bir yerden bir şey oluyor. Yani böyle siz bile şaşırıyorsunuz. Aslında çok şanslı bir insansınız. Evet. Arkadaş ortamları çıkmış. Arkadaş ortamlarında çok kafa dağıtacaksınız ama böyle arkadaşlar çok da fazla böyle dert sıkıntı dinlemeyin. Böyle geçiştirmeye falan çalışın. Artık zaten siz de yorulmuşsunuz başkalarını. Yani sanki sizin hiç derdiniz yokmuş gibi herkes gelip gelip size dertlerini, sıkıntılarını anlatıyor ve onlar rahatlıyorlar. Bu sefer sizin içiniz şişiyor. Evet, biriyle bir yola gidiyorsunuz böyle kısa bacak, yani bacak boyu biraz kısa bir erkek çıkmış. Onun önünde başka biri daha var. Siz 3 kişi gideceksiniz bu yola. Temiz gideceğiniz yer temiz bir yer.
Evet, böyle şurada güzel bir balon çıkmış. Balon böyle güzel haberler alacaksınız. Böyle eğlenceli yerlere davet edileceksiniz. Bugünlerde böyle şey çıkmış size. Hep eğlenceli güzel ortamlar çıkmış ve buralarda hep böyle kafanızı dağıtacaksınız. Siz biriyle tanışacaksınız. Bu bir bayan. Siz bundan çok etkileneceksiniz. Bu o kadar güzel konuşmaları falan böyle sizi çok etkileyecek. Ve böyle nasıl söyleyeyim, hiç böyle olmamış yani hemen ilk böyle konuşmalarından, işte böyle yaptığı esprilerden falan o kadar çok etkileneceksiniz ki resmen siz buna hayran olacaksınız yani. Onun yaşam enerjisine, onun fikirlerine falan hayran olacaksınız. Çok da temiz üstü yani, bak çok temiz de bir bayan bu. Siz onunla güzel bir dostluk kuracaksınız. Yani bir başka bir arkadaş ortamında tanışacaksınız ama güzel bir dostluğunuz olacak sizin. Ve daha sonra böyle hep sizin bununla görüşmeleriniz var. Çok da yakınlaşacaksınız. Evet, böyle bak böyle bir yerde de şimdi bu başka bir olay. Burada biri çıkmış. Bir bayan var onun önünde. Uzun saçlı bir bayan, böyle zayıf, uzun saçlı. Galiba saçları açık renkte. Onu böyle ona böyle sırtına yapışmış ve bak böyle kafası çakal gibi çıkmış. Yani bu ikisi kim bilmiyorum ama bu adam bu kadını kandırmaya çalışıyor yani. Onun seviyormuş gibi görünüp aslında onun başka amaçları var yani. Onun emelleri çok farklı. Bak bu kızın birazcık birikimleri falan var. Sanki onun amacı o paraları ondan alabilmek. Bak bu, çünkü bu çakal kafalı insanın bağlı olduğu başka birileri var. Evet, belki kendini bekar gibi tanıtıp, bilemiyorum ama dikkatli olun. Bu adamdan dolayı biraz sıkıntıya düşebilirsiniz ama dikkat edin. Dikkat edin. Adamın adında sanki T harfi var. T ya da F gibi görünmüş. Aslında birileri size bu adamla ilgili bir şeyler söylemeye çalışmış. Yani sizi uyarmaya çalışmış, böyle şifreli mifreli bir şeyler söylemiş ama siz galiba anlayamamışsınız onu. Bak burada gözler var. Çok gözler var böyle etraftan çok. Sercan mı yazıyor burada? Sercan gibi. Sercan olabilir.
Şeref gibi, Sercan gibi bir isim çıkmış ama evet, şurada kocaman bir göz artık böyle sizin yollarınızı gözleyen biri var. Artık böyle birkaç gündür sizi görememiş herhalde, böyle gözleri dışarı doğru patlamış. Evet, bir de şu tabağımıza bakalım. Evet. Hadi dilek tutalım arkadaşlar. Bakalım olacak mı? Evet, <laughs> evet olacak ama biraz zorlayıcı yani. Olacak ama biraz zorlayıcı. Evet, şöyle bakalım. Şurada bir çok güzel bir ördek var bak. Görüyor musun? Biraz zaman var ama bütün hayallerin gerçek olacak. Hayallerini gerçekleştireceksin. Burada güzel balık kısmetlerim var. Çok kısmetlisin diyorum ya her zaman. Çok güzel kısmetlerim var. Kısmetlerin ulaşacak yani sana bak. Hep göz göz aydınlanmalarım var. Çok temiz göz aydınlıklarım var. Burada hane dışında bir kargaşa görüyorum. Sen böyle kavga gibi bir şeye şahit olacaksın. Aman ha. Böyle bir yerde oturuyorsunuz bir arkadaş grubunla. Orada bir tartışma, böyle bir kavga gibi bir şey çıkıyor. <clears throat> Sen bunu fark ettiğin zaman hemen oradan çık. Hemen uzaklaş oradan. Çünkü o kavga çok büyüyecek bak. O kavga çok büyüyecek. Bu kavgalı ortamda silahlar falan patlayacak. Arkadaşım, böyle bir tartışma martışma sezdiğin zaman hemen çık. Zaten ertesi günde sen bunun haberini alacaksın. İşte dün siz gittikten sonra böyle böyle oldu falan diye. İyi ki de gitmişim, iyi ki de uzaklaşmışım oradan diyeceksin. Hemen bu bir iki gün içinde olacak bir şey bu. Bak böyle artık sıkıntılarını burada böyle bir sanki böyle bir sivilce gibi büyümüş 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 ama yakında böyle bir patlayacak. Ondan sonra sende büyük bir rahatlama olacak. Sanki böyle bir merdiven gibi böyle tırmanıyorsun. Yavaş yavaş tırmanıyorsun, tırmanacaksın, tırmanacaksın ve bir bakacaksın aydınlık her yer. Bütün bu çektiğin sıkıntılar, bütün bu dertler bir müddet sonra diyeceksin ki her şeyi boş boşuna dert etmişim kendime diyeceksin.
Mesela böyle bir şeyi bekleriz bekleriz de ondan sonra bir el atarız. Aa, bu kadar mıymış ya, 5 dakikalık işmiş, keşke bugüne kadar beklemeseydim, kimseye minnet etmeseydim dermiş gibi. Onun gibi olacak. Bak burada kısmetlerim var. Bak burada hanenizin içinde birileri, bak burada elinde silah olan biri var. Ses getiren bir haber gelecek. Uzun bir telefon görüşmesi yapacaksınız. Çok uzaktaki biriyle. Böyle ya, yani böyle sanki yurt dışında falanmış da onunla bayağı uzun bir telefon görüşmeniz var. Bak burada artık burada bir deniz kızı var, gelmiş böyle hanenin üstüne. Hanenin önünde böyle yatmış ve bekliyor. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler dilerim.